Konum olarak zaten çok güzel. Ee, fiyatları olsun, tadı olsun, oraması, araması olsun. Yani dehşet beğendim. Ee, Edremit Akçay'da oturuyorum. Yani umarım oraya da açılır. Çünkü çok güzel bir mekan.
Fiyatlar çok uygundu. Tatlılar, kahveler gayet de lezzetliydi bence.
BALBUCKS isim olarak bence gayet de güzel, uygun olmuş. Bugün ilk defa geldim. Aslında ilk açıldığında biraz ön yargılarım vardı. Yani çok bir şey beklemiyordum aslında ama dizaynına falan baktığımda beni gayet mutlu etti. Şu an ortamı çok güzel, konumu da çok iyi. Burası bayağı yenilendi. Eskiye nazaran gerçekten çok iyi bir yer oldu. Güzel bir yatırım olmuş.